Evet.
Erkin Koray şarkılarının nesi diyelim?
Evet.
Majör şarkılarından birisi.
Her ne kadar fanatik rockçı kardeşlerim bu konuda bir değişik fikirleri olsa da ben onlara derim ki bu Fesuphanallah da fena şarkı değil hani.
Aksine çok iyi, çok iyi bir şarkı. <laughs> Ben mikrofonu getireyim siz.
Söylerim.
Evet. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Fanatik rockçılar Fesubhanallah'ı niye sevmiyorlar?
Arabesk dinlemezler fanatik rockçılar. <laughs> Onun için arabesk diyorlar da ben bu Fesuphanallah şarkısını tam da arabesk gibi de hissetmiyorum.
Siz dinler misiniz?
Hem öyle olsa da olur başka da. Yani tabii ki arabesk zaten bir ritim ismidir. Yanlış kullanılıyor Türkiye'de de.
Ritimlerden bir ritimdir yani.
Bir duygu ismi gibi <laughs> yani bir sıfat gibi kullanılıyor. Halbuki bir ritim ismidir yani. O başka. O teknik yönde girmeyecek olsak da arabesk şarkı söyleyebilirim. Yani benim zaten böyle bir tutucu bir şey değilim ben. Rockçı değilim. Ben açım çok geniş. O başka da çok güzel bir eser. Ayrıca Fesuphanallah hani öyle arabesk falan da olsa veya ne olursa olsun aslında melodisinde değil olay. Orada onu bir şey söylemişiz orada. Melodi öyle çok var. Evet. Ben bazen diyorlar melodi şeyden Orta Doğu'dan hani iyi tamam yazın söz üstüne söyleyin melodinin benim olduğunu iddia etmedin ki şimdiye kadar zaten hiç bazen öyle gibi zannediyor. O melodi benim değil ama melodi güzel ama öyle melodi çok. Esas orada bir şey söylemişiz, bir mesaj vermişiz. Konu o.
Evet.
Yani dolayısıyla.
Ama stadyumlara kadar girmiş bir şarkı. İlk tanıklarımızı davet ediyorum. Sayın Sezen Cumhur Önal ve Sayın Cem Karaca.
Yılları beraber eskittik.
Evet.
Çikolata renkli günlerden geldik.
Çikolata. <laughs>
<laughs> İki tane beyaz çikolata.
<laughs> Ama biz çikolata renkli değiliz.
Şimdi renkler çok seçilmiyor herhalde. Biraz öyle bir dönem yaşıyoruz. Cem Bey, Fikret Kızılok, Cem Karaca, Barış Manço ve Erkin Koray'dan
Evet.
bahsediyorsunuz. Bir dörtlü diyorsunuz.
Bu o bir başlangıcın ki önümüzde çok doğru dürüst rehberler de yoktu. Yani bize yol gösteren rehberler de yoktu. Yani gidersek geriye bir Muhlis Sabahattin Bey'in Ayşe Operası, Cemal Reşit Rey Beyefendi'nin Lüküs Hayat Operası'nın dışında
Tango.
Armonize, ha tangolar vardı ama tango zaten bizim malımız değil ya. Tango Arjantin. Made in Arjantin.
Evet.
Yani ama bunlar made in Turkey, yani Türkiye malı işlerdi. Onlar vardı. Oralardan biz bir takım esintiler aldık. Benim annem bir tiyatro ve opera sanatçısıydı. Erkin'in annesi de rahmetli müzisyen olduğu için,
Piyano öğretmeni.
Evet.
Barış'ın annesi, Barış'ın annesi.
bir piyano öğretmeni olduğu için. Barış'ın annesi keza bir ama o Alaturka sanatçısıydı. Yani Alaturka derken burada herhangi bir istifaf ya da istiskal yok.
Yok.
Kesinlikle olağanüstü bir saygı var. Ama oralardan biz bir takım feyizler alaraktan ve babam son derece karşı çıkmasına rağmen ben direttim işte, söyleyeceğim bunu dedim filan. Ve ben ama o zamanlar İngilizce söylüyorum. Ve Çatı <clears throat> diye sevgili İlham Gencer'in, ki hocalarımdan biridir. Çok enteresandır. Benim iki tane hocam vardır. Bir tanesi İlham Gencer'dir, bir tanesi Ruhi Su'dur. Şimdi nereden nereye diyeceksiniz. Ama birinden ne söylenmesi gerektiğini, birinden de nasıl söylenmesi gerektiğini öğrendim.
Gerektiğini öğrendiniz.